Merhaba arkadaşlar. 100 DÜŞEYARA İngilizce kullanıyorsanız 100 VLOOKUP video serimizin 11.sine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere düşey aranın iki listeyi, iki sütunu karşılaştırmak amaçlı kullanılmasına ilişkin bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bir sütun var, ürün kodları olabilir, isimler olabilir. Yine bir başka tabloda da o sütun var. Başka bir dosyada da olabilir. Hemen Ctrl N ile yeni bir şey açtım. Başka bir dosyada da olabilir. Bizim bunu burada var mı yok mu diye karşılaştırma. Aynı şekilde bunu onunla gibi düşünülebilir. Temel olarak kullanacağımız fonksiyon yine düşey aradır. Çünkü sonuçta düşey ara gidip bunun karşılığı adını getiriyordu, fiyatını getiriyordu sağından. Ama kendisini de getirebilir, yoksa da yok diyecektir. Yok demenin dışında hatalı durumu biliyorsunuz, daha önce kullanımlarımızı inceleyebilirsiniz. Kontrol etmek için bunları kullanmıştık. Bir de yoksa, yani yoksa veriyor ya yok. Yoksa verip vermediğini, is NA İngilizcesi, verip vermediğini doğru yanlış mekanizmasıyla bize verebilecek bir diğer fonksiyonumuz var. Bunu kullanabiliriz. Böylelikle de gidip var yok şeklinde düzenlememizi yapabiliriz. Onun dışında hatalıysa da çok benzer. Burada sadece NA'ya bakabiliyor, yani yoka bakıyor. Orada da genel olarak hata veriyorsa diye aslında birçok fonksiyon için hatalı mı değil mi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde yine doğru yanlış mekanizması. Yani formülcüler, Excel'ciler bunu da doğru yanlış mekanizmasını da iyi bilmeliyiz. Veri doğrulamalarda, koşullu biçimlendirmelerde de aslında arka planda hep true false mekanizması, doğru yanlış mekanizması zaten bilgisayar programlamasının da temelinde yatan mantıksal durumu ortaya koyuyor. Peki hemen yazalım. İster elle ister fx'le nasıl isterseniz düşey ara, tabii böyle üst üste yazarsak biner. Düşey ara, tamam. Ne aranacak? Bu aranacak. Nerede aranacak? Diğer tablonun o sütunu bir tane yeterli. Ve bir diyorum çünkü bir tane ve tam eşleşme. Düşey aranın temel kullanımıyla ilgili eksiklerimiz varsa ilk 5-6 videoyu bakabiliriz. Seri içerisinde artık 15-20'den sonra iyice iki boyutlular ve diğer detaylar, kullanımlar başlıyor. Evet, yazdık ve aşağı doğru düşey aramızı, yani elle yazacaksak da düşey ara, bunu ara, bu listede ara, birinci sütunu getir, tek sütun, sıfır tam eşleşme olarak birebir eşleştir getir. Evet, düşey ara çalıştı. Olmayanlara yok dedi gördüğünüz gibi. Tamam, işte bunlar yokmuş denebilir. Diğer dosyadan yapılacaksa çok bir problem yok. İşte şunu yazacağım yerde Gidip orayı veririm. Diğer dosyadan da formülümü uygulamış olurum. Diğer dosya kapatılabilir. Formül kendi ama hani orada veri olduğunu bilmemiz lazım. Silip de adını değiştirmemiz problem yaratacaktır. Peki tamam. Biz bunu ama böyle istemiyorduk. Biz var yok desin. O zaman devreye sokabileceğimiz sadece yoklara bilmem ne yaz için bu ikisini kullanabiliriz. Bize bunu kullanabiliriz. Bize e yoksa, yani yok veriyor mu vermiyor mu, doğru mu yanlış mı bu diye bir mekanizma. Yani e yoksayı, if n'yi, özür dilerim is n'yi kullanıyoruz. E yoksa o kadar. Tamam, kapatıyorum. E yoksa yanlış, e yoksa yok olduğunu da yanlış, yani e yoksa yok. Demek ki burada var aslında, karşılığı var anlamında. Var yok, var yok, var yok. Doğrular, e yok olanlar, yok olanlar, yanlışlar, var olanlar. Peki bunu böyle mi göndereceğiz, yapacağız? Hayır, bakın bildiğiniz bir eğer sistemi bu. Eğer if'i yazarak gelip diyeceğiz ki var ya da ne derseniz yok. Bu kadar. Daha önceden yapıldığı için koşullu biçimlendirme gelmiş. Çok özür dilerim. Yoksa yoktu biliyorsunuz. Kendim söyledim. Hiç önemli değil. Test etmiş olduk. Var. Yani oradaki bir doğru yanlış mekanizması sadece tersinde kullanmak mümkün. Evet. Yokun doğru getirdiği yer, yokun yanlış olduğu yerde var demek karşılığı ve olmayanlara da bu şekilde zaten kontrol edilerek test edebiliriz. Formülümüz bu şekilde. Düşey arayı VLOOKUP'ı yap. Düşey ara yok getiriyorsa onu e yoksayla bul. E yoksanın doğru getirdiği yer yok anlamında, yanlış getirdiği yerde var anlamında yapmış oluyoruz öyle. Peki ya diğer fonksiyonla da yapalım mı? Bir alternatifimiz daha olabilir dedik. Excel'de her zaman bir şeyin alternatifi olabilir. Artılarıyla eksileriyle tabii bunları değerlendirmek bizlerin elinde. E hatalıysa is error. Bakın yine düşey arayı bu sefer elle yazayım. Bunu ara, burada ara. Ondan sonra nerede olacaksa bir sütun tam eşleşme. Bu sefer e hatalıysa is error. E hatalıysa'yı getiriyorum. Tamam. O şey aldı bu sefer. Yanlış. Aradaki fark nedir diye sorarsanız Is NA, E yoksa sadece NA, sadece yok hatasına bakıyor. E hatalıysa da her türlü hatayı biliyorsunuz. Değer hatası, belge hatası, başvuru hatası, isim hatası, birçok hata olabilir. O anlamda daha geniş kullanımlı ama sadece düşey ara için kullanmıyorsa pratik olan ilk aklımıza gelen bu galiba. Burada da genel olarak hata. Tekrar aynı şekilde eğer mekanizmasını devreye sokuyoruz ve var diyoruz, yok diyoruz. Conditional formatting daha önce yapılmadığı için burada yoktur. Bu formüllerimi fx'te göstereyim size. Aslında bir eğer yazıldı, var yok dendi doğruysa, içinde e hatalıysa yapıldı, onun içinde düşey ara yapıldı. Düşey ara hata verip vermediği, verdiyse de hata var, vermediyse var ise yok şeklinde bir düzenleme. Gerisi de artık koşullu biçimlendirme vesaire yaparak renklendirebiliriz. Var olanlar yok olanlar başka dosyaya da baktık. Bu şekilde yaptık. Evet, düşey ara serimiz içerisinde temel kullanımları, gelişmiş kullanımları, iki boyutlu kaçıncı ve match kullanımları, onun dışında farklı özelliklerde kullanımları yapmaya devam ediyor olacağız. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.